Afiyet olsun.
Hadi bakalım. Aa, araba geldi.
Kapıyı açık mı bıraktın Beşir?
Yo.
E bırakmışsın işte. Kim acaba?
Firdevs Hanım'dır yine.
Yok artık. Davet etmedim ki.
Aa.
Ama biliyor, sürpriz yaptı herhalde.
Doğum günümde istemiyorum onu.
Nihal. Nihal çok ayıp. Nihal sakın.
Baba.
Canım.
Babam geldi.
Aa! Babacığım.
Hoş geldiniz.
Doğum günün kutlu olsun taklım.
Benim için mi geldin? Doğum günüm için mi erken bitirdin balayını?
Başından beri her şeyi bugüne göre ayarlamıştık zaten. Sana sürpriz yapmak istedik.
Ya.
Ama rüştünü ispat ederken olmayacaksınız diye çok üzülüyordu.
Gerçekten çok büyük sürpriz oldu.
Aa, Arsen Hanım.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hadi biz de servis getirelim.
Buyurun buyurun.
Bir sürpriz daha var baba. Bak.
Biz... Ben Nihal'i kutlamak için geldik de.
Hoş geldiniz.
Elif, amcam.
Hoş bulduk.
Hadi gelin oturun şöyle, hadi buyurun.
Şey, e, biz hediyemizi verdiğimize göre gidelim artık. Hadi.
Behlül lütfen gitme.
Hoşça kal Nihal. Mutlu yaşlar diliyorum sana. Herkese iyi eğlenceler diliyorum.
Baba.
Nihal'cim önce hediyelerimizi verelim.
Behlül dur. Ben senden bir tek hediye istiyorum baba. Behlül eve dönsün. Lütfen.